Evet, 70'lerin yok 60'ların sonlarının Türkiye'si. Ondan sonra sevgili Jozef Atat nereden Tarsus Amerikan Koleji'ne geldi? Nasıl oldu? Hatırlıyor musun?
Aslında bizim bir ailenin geleneğiydi. Benim iki tane dayım Tarsus ve Talas mezunu. Talas ve Tarsus mezunu. Çünkü ilk önce Talas'a gitmişler. Orada yatılı okumuşlar ortaokul.
Hı hı. Ortaokul.
Sonra Tarsus'a gelmişler. Büyük dayım 1949 mezunu. İkinci dayım da 1958 mezunu. Bayağı şeyler, Tarsus'u çok severler. Çok da Tarsus'tan faydalanmış insanlar. Hep benim ilkokul çağlarında hep bir baskı vardı üzerimde. Tarsus'a geleceksin, dikkat et, çok çalış, Tarsus'a geleceksin. İşte 5. sınıfa gelince ilkokul 5'te tabii test dersleri almaya başladım bir hocadan. Burada Salim Güven İlkokulu vardı. Orada bir tane Ahmet Öz diye bir hoca vardı. Onun yanına giderdik, ders alırdık. Kız kardeşim benim bir büyüğüm Beyrut'ta okuyordu. Babamın beni de Beyrut'a gönderme imkanı yoktu. Ya Tarsus'ta okuyacaktım ya da İstanbul'da bulunan Fransız kolejlerinden bir tanesinde okuyacaktım. Tesadüf şeye de müracaat ettim Tarsus'a. İmtihanlar ayrı ayrıydı. Fransız kolejlerine de müracaat ettim. Bir tanesinin imtihanı Perşembe, birinin de Cuma günü. Mecburen ben İstanbul'a gittim. İstanbul'da imtihana girdim. Üsküdar'ın imtihanına, Tarsus'un imtihanına Üsküdar'da girdim. Üsküdar Amerikan Kız Koleji'nde.
Hı hı.
Fransız kolejlerinde imtihanına Saint Joseph'te girdim.
Saint Joseph'te girdin. Hı hı.
Moda'da, Kadıköy Moda'da.
Moda'da.
Şeyin imtihanı, Tarsus'un imtihanı hiç iyi geçmemişti. Bir ara fenalaştım, kafamı koydum, terledim filan. Dedim hiç ümidim yok. Şeyin imtihanı daha iyi geçti Saint Joseph'in. Ama neticede Tarsus'u kazandım, Saint Joseph'i kazanamadım. Çok da aile çok mutlu oldu Tarsus'u kazanınca. Bütün şeyler yani yıldızımız parladı. Çok da ben de ilk gittiğimde çok memnun oldum tabii. Ama beni şey yapan, en fazla etkileyen yatılı olamamaktı. Yatılı olmak esasında Tarsus'ta çok güzel bir ayrıcalıktı. Biz Mersin'den Şanlıkılay diye bir otobüsler vardı.
Aynen. Şenlikle burunlu tari tari gelirdi okul.
Şanlıkılay'a binerdik biz. Ha, evet. Şanlıkılay'a binerdik. Bütün millet sigarasını yakardı. Ya daha 12-13 yaşındasın. Bir kokardım, bir kokardım. Zaten sigarayı sevmem. Nasıl böyle kokardım? Sınıfa gelirdik. Hocalar derdi ki ya bu yaşta siz sigara mı içiyorsunuz? Yok derdik, otobüste abiler içiyor, onun üstümüze sindi. Dönüşte de aynı şey olurdu. Eve gelirdim, annem derdi yine sigara kokmuşsun. Yani hakikaten nefret ettim o zamanlardan sigaradan. Ama bana mısın? Hiç kimsenin şeyi yok, sabrı yok. Herkes kendi büyüklüğünü veya büyüdüğünü ispat etmek için bir sigara yakardı. <laughs> O sigara her zaman içildi, maalesef içildi.
Sonra o Şanlıkılay ayrıldı bizden, bir minibüs tuttuk. Minibüsle gittik geldik. Güzel günlerimiz geçti ama yine de o sigara faslı her zaman vardı yani hiçbir zaman değişmedi.
<laughs>
Tarsus'u sevdim. Yatılılık şöyle güzeldi. Çünkü biz okuldan çıkardık, koştur koştur minibüse veya otobüse, ondan sonra Mersin'e gelirdik.
Evet.
Bu zaman zarfında 45 dakikamız geçerdi.
Tabii.
Çift yol yoktu, tek yol vardı.
Yoktu.
Otobüsler birbirlerini sollarlardı. Sonra her gün mutlaka bir kaza görürdük yani ve aramızda bir ritüel vardı. Ne olmuş? 5 ölü 6 yaralı, 5 ölü 6 yaralı. Hep aynı laflar. Yani yıllarca bunu tekrar ettik. Hakikaten de çok ölümcül kazalar gördük şeyimizde. Sonra çift yollar falan yapıldı ama çok zaman geçti. Yatılıkların imrenmemin tek nedeni zil çalardı, onlar çıkarlardı okuldan, dersten. Güzelce top oynarlardı. Ne bileyim ben, aşağıda kütüphanenin altında şey var, banyo vardı. Oraya giderlerdi, banyolarını falan yaparlardı. Sonra mütalaa başlardı onlara. Biz eve gittiğimizde dersimizi yapamadık mı hiç kimseye soracak halimiz yoktu.
Tabii.
Eşimiz, dostumuz, annem ona şuna buna soramazdı.
Hı.
Ama yatılılar her zaman derslerini çok daha iyi çalışırlar. Yani mütalada abilerine, hocalarına sorarlardı. Daha iyi çalışırlardı.
Diye düşünüyorsun değil mi?
İngilizceleri öyle, benim yani görüşüm o.
<laughs> Algın oydu.
İmrendiğim şey de o. Algım öyle.
<laughs>
İngilizceleri bizden her zaman iyiydi. Her zaman hocalarla kampusta İngilizce konuşma imkanları vardı. Biz eve gidince konuşma imkanımız yoktu.
Hı hı. O doğru.
Evet, belki bazı zorlukları vardı. Özlem çekiyorlardı şu bu ama devamlı yatıldıktan çok Adanalıların yani part time yatılı olmaları, mesela 4 gün okulda kalıyor, 3 gün evinde kalıyor. O güzel bir şeydi. Hatta bazen Adanalılar hafta sonu da kalırlardı. Niye? Çünkü basket oynarlardı.
İşte
Gündüzlerden basket oynayan adam yoktu mesela. Yani biz
Melih mesela hayali cezalar yazarmış. Babası sonunda okulu gelip basmış. Çünkü cumartesi cezam var deyip okula gelinmiş.
aynen.
<laughs> Ondan sonra babası gelmiş, sen yürü gidiyorsun. Bir daha ceza meza yok. Çünkü okulu aramış.
Evet. Ya böyle yani mesela
Ondan sonra öyle şüpheler var. Ama mesela Adanalılardan da dinlediğim daimi yatılı olmak istiyorduk diyor.
hafta sonu Sunday,
Herkes başkasınınkine öykünüyor.
evet. Doğru.
Olabilir.
Yani şimdi iki türlü, üç türlü ceza vardı. Bir cumartesi günü öğleden sonra 1'den 2'ye kadar bir saat, bir de 2 saatlik bir ceza.
Tabii. Bir saat. Aha. 2 saat vardı.
Sonra Saturday Campus, Sunday Saturday Weekend Campus vardı.
Weekend campus. Aynen.
Şimdi bazen böyle o pointler alırdık mesela 3 2 point, 3 point aldın 1 saat, 4 point oldu mu 2 saat, 5 point oldu mu Saturday.
Tabii. Aynen.
Ya derdik ki sabahtan gidelim edelim, mahsustan gider bir ceza alırdık, bir point daha alırdık, sınıfa geç girerdik. Saturday orada kalmak için.
<laughs> Aynen.
Yani büyük zarar o cezanın döneminde de her saat başı hocaya gidiyordun, ben buradayım diye çek yaptırıyordun.
Tabii.
Yatıllık yani okula çok şey kattı.
Peki Jozef, Tarsus şehrinden algıladığın bir şeyler var mı? Yani bu anlattıkların hepsi kampüs ve oradaki içeride.
Evet, evet. Tarsus yani çok ilkel bir şehirdi. Devamlı yani 12 ay 365 gün sokaklarında devamlı pis sular olurdu bizim zamanımızda. Böyle kanalizasyon, yağlar, kanalizasyon ve pis sular olurdu.
Doğru. Yağlar ve şeyler atır.
Ya derdik ki bu Tarsus'ta hiç şey mi yok, kanalizasyon mu yok, niye bu kadar pis? Böyle evlerin şeylerinden, iki katlı evlerden borular geçerdi. Bir ufak bir şey vardı. Oradan sular geçip giderdi. Çok pisti yani, kokardı da.
Hı.
Sonra Tarsus'un arka sokaklarına gider kebap filan yerdik. İşte o zamanlar Haldun ciğerciler gırtlak filan satarlardı böyle.
Ciğerciler.
Aynen ha ha.
Yürek, gırtlak. Hatta orada tantuni yaparlardı ama tantuniyi şeyden, gırtlaktan yaparlardı. Biz yemezdik ama bazen ama gırtlak da olurdu böyle.
Gırtlak değil, akciğerden ya. Ha, içine göt vardı.
Yani değişik şeyler vardı. Tarsus'un çok büyük bir gıda, gastronomi kültürü var. Bunu daha sonra keşfettik. Hakikaten çok güzel.
Sonra anladık değil mi değerini?
Evet, değerini sonra anladık.
<laughs>
Şu anda onun üzerine bayağı iyi çalışmalar var. Tarsus Belediyesi ve diğer sivil toplum örgütleri çok güzel programlar yapıyorlar.
Hı
Gastronomi günleri düzenliyorlar. Mesela bir Löp Löp Supi diye bir humusçu vardı ki bizim evde ben Lübnan kökenliyim. Bizim evde her zaman humus olur ama o humus taptaze yapılırdı. Çok da güzel olurdu. Çok da lezzetli olurdu.
hı.
Küçük o fındık lahmacun dediğimiz lahmacunlar vardı, güzel şeyler.
Hı. Sen hep yemek hatırlıyorsun Tarsus'tan.
Bir de Tarsus'ta çok güzel pavyonlar vardı.
Bir kirlilik.
Biz pavyonlara da giderdik. Bir Huzur pavyon vardı. Bir de Kamera 33 vardı.
Bak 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 bak.
Köşk vardı.
Köşk vardı. Her hafta oralarda bir kavga olurdu. Bizim Şanlı Kılay Mahmut Usta vardı, şoför. O gelirdi her hafta bize oradan bir hikaye anlatırdı. Biz de onları bir ağzımız açık dinlerdik. Hatta bazen biz de okulda kalırdık şeyde hafta arası. Kaçardık, giderdik pavyona, pavyonda eğlenirdik, sonra gelir yatardık. Yani yatılılarla imrenirdik ama yatılılarla da beraber gezdiğimiz, olduğumuz günler oldu yani. Çok da güzel geçti.
Peki abi sen bize orta birde katıldın hatırladım.
Evet, evet, evet.
Değil mi? Yani bizi sevdin mi sen? Bizim sınıfı sevdin galiba gibi hissediyorum ben.
Yani sevdim, siz de beni sevdiniz ki beraber olduk.
Ha, değil mi?
<laughs> Yok, sevdim ben.
<laughs> 50 yıl, 50 yıl
Ben evet 68'de girdim. Bir sene, 2 sene okuduktan sonra işte ikinci sene çak çak şeyde çaktım.
70'te bizden beraberdin. Çaktın sen, çakanlardan.
Ha, ondan sonra şeye devam ettik. Ondan sonra şeyini
Mesela ya benim mesela şimdi dönüp baktığımda hep o zamanlar üstümüzde yaratılmış böyle acayip sınıfta kalma sanki dünyanın yarı şeyiymiş gibi, sonuymuş gibi falan böyle bir imaj vardı. Sen öyle bir şey hissetmiş miydin? Çakan biri olarak soruyorum.
yani Evet, ilk şeyim hiç çakacağımı beklemiyordum.
Hı.
İkmale, iki dersten ikmale kalacağımı bekliyordum. Ama sınıfta kalınca çok üzüldüm. Ama dünyanın sonu olmadığını da anladım.
Ha yani hep ben onu hatırlıyorum. Ben Water'dan az daha kalıyordun.
Çok da çok da evet. İyi ki de kalmışım.
Ortacı.
Çünkü daha çok şey öğrendim.
Hı.
Temelim arttı.
Hı.
Keşke yani İhsari'de kalsaydım. Yani hazırlıkta kalmak daha iyi Tarsus'takiler için. Daha temelleri daha iyi oluyor.
Hı.
Neyse orta birde kaldık ama dünyanın sonu değildi. Üzüldük.
Ama yani değil mi?
Ama şey de vardı.
Öyle bir imaj vardı yani. Aa o kaldı bu bilmem ne oldu.
Evet ama bizim sınıfta ben size söyleyeyim yani yarısı, evet hemen hemen yarısı demeyeyim ama üçte biri kalırdı.
Yarısı neredeyse.
Özellikle Mersinler hep kalırdı. Yani çakardı.
Ya çok çok adam var canım.
Ha, yani ben Adanalılardan çok böyle Adanalılardan böyle çok çakan değil.
Çok yani bizim zaten hiçbir zaman böyle pure bir sınıf yok.
Mersinler çakardı. Devamlı yatılılardan da fazla çakan olmadı.
Evet.
Biz Mersinler maalesef işte <laughs> gittik geldik yaptık ettik orada.
<laughs>
Yani say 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 bitmez şeyimiz yani ama Tarsuslar da biraz.
Tarsus'tan da öyleydi canım. Tabii İzzet, Orhan, bilmem Baha, ben işte yani hep çakanlar grubuyduk.
Evet. Evet. Hepimiz evet.
<laughs>
Peki şimdi Tarsus'u bitirdikten sonra yani sınıfta hep sosyal adamlardan biriydin sen bir kere.
Evet.
Özellikle bitirdikten sonra daha da ne diyeyim Mersin şube sorumlusu gibi filan bir hal aldın son 20 senede esasında öyle bir rolün var. Aa, sonra Tarsus'ta okumanın efektini üstünde nasıl hissediyorsun birey olarak?
Yani şimdi Tarsus'tan hakikaten çok şey öğrendim. Yani bir kere hür düşünceyi öğrendim, adaleti öğrendim. Yani serbest ve serbest çalışma en güzeli. Tabii buna bir de şey olunca lisan faktörü de bu işe girince eskiden çok böyle lisan bilen adam da yoktu bu çevrede. Bizler de parmakla gösterilen kişiler olduk. Ticari hayatımda da İngilizcenin çok büyük faydaları oldu. Zaten başarılı olmamın en büyük şeyi lisandır. Yani tamam bir insanda pratik zeka olabilir, şey yetiştirilmiş olabilir ama lisan çok öne çıkıyor. Bir de benim yaptığım işte çok öne çıktı. Ben gemi acentalığı işine girdim. Orada en önemli faktör kafan çalışmasa bir de lisan biliyorsan işi yapabiliyorsun. O da
Biraz sen kendine şey yapıyorsun burada.
yok yok öyle yok ama şey çok önemli.
Haksızlık yapıyor.
Lisan olmasa o işi yapamazsın.
Ha tamam lisan olmazsa olmaz. Evet.
Tarsus da bana onu verdi, önümü açtı.
Ha.
Ondan sonra da yolumuz devam etti. Güzel günler oldu. Yani lisanın en faydalı olduğu yer işte.
Hı.
Yani iş hayatında onu şey yaptık.
Tamam doğru. Doğru. Yani mütevazi olmama yani sizin de becerilerin
Ya mütevazilik değil olabilir bak ama becerilerin içinde lisanın olması çok önemli.
tamam lisanın yoksa şey okey kapalı.
Lisanı yoksa bir adım geridesin. Tarsus gibi bir yerden lisanın varsa bir adım daha ileridesin.
Kapalı. Tabii. Tabii yani
O da Tarsus bana yani bir arkadaşlık, huzur, her şeyi verdi. Artı lisanla beraber o da
hı hı.
Şey oldu, daha iyi oldu yani.
Yok, ben şimdi senin dediklerinde yani bu tip sohbetlerde hep çıkarımlar yapıyorum da 88'de ilk defa İngiltere'ye gitmiştim. Bir iş toplantısıydı. Amerikalıyla konuşuyoruz. Sen nerede öğrendin ya İngilizceyi dedi. Çünkü bir tipik Türk'e göre çok farklı bir İngilizcemiz vardı.
Evet.
Ondan sonra ya dedim işte Tarsus'ta bir Amerikan okulu vardı. Yani zaten dedi Türk gibi değilsin dedi. Ben o zamana kadar ki yani hep işte Türkiye'de kalmıştım. Hiç İngilizce konuşan bir ortamım olmamıştı. 76'dan beri 12 senedir hep Türkçeydi hayatım. Olsa ama hakikaten bize çok değişik bir ne diyeyim altyapıyı yerleştirmişler yani.
Verdi.
Öyle öyle böyle değil.
Hı hı.
Ya ben şimdi rahmetli Keston'ı falan falan hatırlıyorum da ya adam muhteşem İngilizce dersiydi. Lise 1'de ben
Evet.
O
hayran kalmıştım yani o tiyatrolar falan okurduk ya adamın dersinde
Abbott ve Caston bize en iyi İngilizce öğreten hocalar olmuştur.
değil mi? Abbott ve Caston ya edebiyat öğretti.
Evet.
İngilizcenin artık şey değil mi?
Abbott edebiyat öğretti. Evet, evet.
Edebiyat öğrettiler. Yani şey değil yani öyle gramer falan falan değil.
Şey de vardı, Smith vardı, Mr. Smith de vardı. O da iyiydi.
Evet.
O da bayağı
Evet.
Gramer olarak evet.
Ya işte böyle çok enteresan.
iyi, iyi hocalar vardı şey olarak.
Doğru doğru.
Yani bize de kendilerini yani bize adayan çok iyi hocalar vardı.
Yani sen
O çok önemliydi.
Hmm, hmm.
Yani şimdiki yani şimdi hocalar da iyi ama o zaman bilmiyorum bize çok daha değerli hocalar denk geldi diyebilirim. Bilmiyorum. Yani bir Haydar Hoca ile beraber okumamız, bir İbrahim Akış'tan tarih dersi almamız, bir evet Ömer Temel'den bir evet evet evet.
Ben herkese İbrahim Akış'ı anlatıyorum. O sınıfta koşardı ya bir yerde savaşırdı yani. Savaşı anlatırken biz
Yani bunların arasında İbrahim Akış'ın
O heyecanı katardı.
değil mi?
şeyi tarih dersi bana tarihi sevdirtti.
Yani o çok değil mi?
İbrahim Akış'ın anlatış şekli ve hala İbrahim Hoca'dan almış olduğum derslerdeki hatırladığım şeyleri hala bir anekdot olarak evet, anekdot olarak yani bayağı böyle zevkle dinlediğim şeydi dersti.
Ha. Tabii canım yok o ordunun düzeni bilmem ne nasıl yani savaşı hissettirirdi. Hı. Şey aklıma geliyor ama bende de mesela benim matematikle soğumamın sebebi de Jacobson'dı.
Hmm.
Orta üçte. Yani
Hollandalı hoca Jack. Yok yok yok
Yok,
yok yok yok
şey
Amerikalı.
yaşlı vardı ya yaşlı o Mr.
Amerikalı yaşlı hatırladım. Mr. Jacobson hatırladım.
Jacobson.
Ha.
Ya onunla beraber ben matematikten soğudum.
Ama o çok kötüydü o.
Çok kötüydü ya ben şimdi iyi demiyorum.
Şeyi kötüydü.
Ha yani ondan sonra
Emekliydi zaten o adam. <laughs> Yani.
Emekliydi kabul ama bir şey vardı o zaman bir tepe göz koyardı tamam mı?
aynen bak bak bak.
Orada yazardı.
Ah, ah, ah.
Böyle ama o kadar yavaş böyle aheste aheste yazardı ki sıkılırdık.
Yalnız
Yani o
Değil mi bizim gibi?
ben bir sene önce Jacobson'dan önce Çal Kafayla <laughs> Mr.
Hmm.
Jansen okudum.
Yansın.
Hollandalıydı ha.
Çok güzel anlatırdı
Tabii
O iyiydi ama.
aslında. O temelle ben Jacobson'a geldim.
Johnson çok iyiydi.
Ben 9-10 alırdım.
Tabii 9-10 alır hale geldin tabii.
<laughs>
Yo yo doğru.
Tabii öyle doğrusun. Peki Joseph sen bir edebiyatçıydın.
Evet.
Şimdi zaten de dil dedin. Ondan sonra Üniversite imtihanından da ben elimde bir belge var zaten. Ondan sonra biz edebiyat çok <laughs> başarılı bir üniversiteye giriş yapmıştık. Öyle hatırlıyorum. Ondan sonra sen de galiba diplerde bir adamdın.
En dipteki adam bendim.
Değil mi? Ha, şimdi bunu itiraf edelim. Ama sonra da en tepedeki adam oldun.
Yok öyle değil ama şey.
Lan bak, bunu söylemek çok keyifli oluyor. Seni böyle bunaltmak.
<laughs> Evet maalesef üniversite imtihanlarından bütün arkadaşlarım çok başarılı oldu.
<laughs> Sen demek ki imtihan konusunda bir şeyin var değil mi?
Ben de bir heyecan var, imtihan heyecanı var.
Girişte ha bir stres var.
Ben zannedersem sonuncuydum. Yani 57 kişi mi 58 kişi mezun olduk.
58 kişiydik.
Sonuncu ben oldum.
Tabii tabii, ben bunu her yerde söylüyorum.
<laughs> Sonuncu ben oldum. Ben
Evet.
Sonuncumuzdu ve sonra...
üniversitede kazanamadım. Sonra Tarsus Yabancı Dillere gittim, kaydoldum. 2 sene orada okudum. Orayı bitirdim. Tarsus Yabancı Dilleri bitirdikten sonra da. Ama ben küçüklüğümden beri babama yani iş hayatındaydım. Babamın dükkanına gider gelirdim. Babam bir tuhafiyeciydi. Onun yanına giderdim. Hatta hafta sonları giderdim okuldan ona yardım ederdim. İşte o şeyde yani tembeldim, ders çalışmazdım.
Tabii canım, sen tam bir edebiyat, ya biz iyi bir edebiyatçıydık daha doğrusu.
<laughs> Tembeldim.
Şey demeyeyim biz.
Tembeldim, ders çalışmazdım ama işte ondan sonraki hayatımda demek ki o gün çalışmadıklarımı daha sonra çalışarak arayı kapattığıma inanıyorum.
Evet, işte ben de onu yani ha yani bu kayıtlar birileri izlediğinde bir şeyler bırakacaksa sırf notlarla bilmem nelerle hayatta başarının gelmediğini bence
Öyle oldu. Yani o gün tembeldim ama sonra aklım başıma geldi. Değil, değil, yok. Yani o da yok, keşke zamanında daha çok çalışsaydım, o başka bir şey ama başka bir şey.
hayır, başarı ne demek? Başarı baktığın yönden tamam, o başka bir şey. Ben de yaptım. Ben de çok haytalık yaptım da.
Ama yani şeylere yani üniversite sonuçları geldiğinde baktığımda o zaman 16-17 kişi tıp kazanmıştı ki gurur duyduk bizim sınıfta.
Tabii bizim sınıf bir de evet Tarsus'un gelmiş geçmiş en baba sınıfı.
Bizim sınıf hakikaten yani baba bir de tıp o zaman çok yok yok tıp o zaman çok şeydi, gündemdeki en popüler meslekti.
Bizler <laughs> bizler aşağı çekmesek. <laughs> Tabii. İlk 50'ye 2 kişi sokmuştuk.
Evet, evet.
Evet.
Çok iyiydi yani.
43-51.
İşte bunların arasında ben de ezilmişim yani.
Hı. Metin de tam şey ha.
<laughs>
Evet. İstatistik.
Benden kapışma şeyi yani ben sinirlendiriyor beni böyle. Çok fazla detay hatırlıyorum, numaralar filan. Ondan sonra ama yani hakikaten ben şeye çok takılıyorum artık. Yani 50'den sonra özellikle ölçme değerlendirmedeki bazı rakamların hiçbir hayatta anlamı olmadığını, onun şey olmadığının ispatlarıyız esasında. Ondan sonra ya bizim edebiyatçıları şimdi şey diyoruz da edebiyattan bir de mühendis çıktık biz bazılarımız.
Evet.
Saçma sapan.
Yok güzel.
Yani hayır, saçma sapan dediğim yani ha yani ha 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 tembeldik canım, tembel.
Yani abi hepimiz zekiydik de tembeldik yani bakma. Yoksa şey değildik öyle tembeldik ama yani sıra.
Yani edebiyatı hak etmek veya feni hak etmekten kaynaklı değildi o.
Evet.
Yo, ben feni hak edememiştim çünkü Beri istememişti.
Hepimizin tabii ki bir şeyi vardı. Ama not bazında.
Beri işte not vermedi, son 5 verdi bana. 5.6'dan 5 verdi. Ben hatta Beri'ye gittim. Çünkü aile baskısı var. Mahalle baskısı. Fenci olmam lazım.
Tabii senin demin dediğinin şeyi arkadaş şey vermedim ben seni bir sene daha çekemem demişti. Peki bunlar pozitiflerdi getirdi. Negatifler hissettin mi?
Vallahi yani çok fazla bir negatif hissetmedim. Yani belki pozitif bakış açımdan kaynaklanıyor o olabilir ama birçok böyle bir negatif bir şey hissetmedim.
Hı hı hı.
Hep sevdim Tarsus'u.
Hı.
Okulu sevdim.
Sen destekçi de oldun zaten.
Yani destekçi de oldum.
Tabii.
Mezunlar Cemiyeti'nde de çalıştım. Şeyde de çalıştım. Ondan sonra da gençlere bıraktık diyebilirim. Yani tamam zamanı değil belki de çok yaşlanmadık ama arkadan gelen arkadaşlara bıraktık, yol açtık.
Evet. Yol açtık. Yol açtık.
Yani Mersin'de dernek kurduk. İşte Metin de vardı beraber burada bir lokal açtık.
Hı.
Güzel toplantılar yaptık. Ondan sonra
Sen bir de bu mavi yolculuklara bayağı takılıyorsun.
evet.
Değil mi? Zevk alıyorsun galiba biraz şimdi.
20 senedir bu mavi yolculuk yapılıyor. Ben takriben 10 tanesine katılmışımdır.
Hı hı.
Yani son zamanlardakine maalesef katılamadım ama çok yani hakikaten yapılır yani arkadaşlar olarak yapabileceğimiz en güzel tatil diyebilirim.
Hı.
Çünkü bir otele gitsek veya herhangi bir ülkeye gitsek bir seyahate herkes dağılacak. Teknede olunca herkes sabah kalkıyor.
Konsantre.
Akşama kadar aynı kişilerlesin, sohbet ediyorsun, kaçarın yok, gideceğin bir yer yok. Spor yapıyorsun, güneş var, yüzüyorsun, temiz hava. Hakikaten yani süper bir şey. Kimin aklına geldiyse
Doğru. Nerede?
yani Yılmaz'dan geldi.
99. İlki 99.
O da Yılmaz'dan geldi zannedersem.
Kedi o zamanlar tabii Göcek'te çok şeydi de hangi İstanbul'daki buluşmalardan birinde çıktı o fikir.
Çok birinde ama ondan sonra ben ilkine katılamadım, diğerlerine katıldım.
Ondan sonra kedi ben de ilkine katılamadım.
İlkine beni çağırdı, ben gittim. Joseph gelemedi.
Evet. Evet, evet.
Doğru. Ama ben sonra hemen hemen hepsine gittim.
Ben
Son senelerde bu sene de birkaç senedir 2 senedir gelemiyorum ama bu sene inşallah olursa.
Sen bu sene gelemedin galiba değil mi? O en güzellerine gelememişsin. 2 senedir huzur içindeyiz çünkü kedi falan gelmiyor artık.
Maalesef. Kedi yok değil mi? <laughs>
Protesto. <laughs>
2000'den sonra çocukların ikisini de Tarsus'a verdikten sonra hiçbirisine gidemedim.
Yok bir defa Sadık da geldi. Bayağı Sadık geldi, Baha geldi.
Evet evet. Tabii tabii.
Onları zorla getirdik hoşuma yani.
Onları sen zorla getirdin. Ondan sonra iyi güzel bir sohbet oldu. Sağ olasın.
Sen de sağ ol, teşekkür ederiz.
Ondan sonra şimdi devam edelim hayata.